Yok. Hele bir şekil yap orada, belki bir iş adamı çıkar. Sana bir 30 milyon dolar para verir. Teklif eder, bir şeyler yapar. Ancak yersin ha. Ancak yersin sen. Ancak yersin sen. Yazıklar olsun seni tanıdığım o güne ya. Vallahi billahi yazıklar olsun ya. Yemin ediyorum yazıklar olsun. Gavurun kedisi köpeği bile şekil yapıyor. Caz yapıyor. Naz yapıyor. Senin yaptığın bir poh yok ki. Yemekten başka senin yaptığın bir poh yok senin. Vallahi billahi senin yaptığın bir poh yok. Yemin ediyorum ancak yer, yatar, bir de sıçar. Başka da bir şey yok. Yarın da utanmadan dersin ki beni kahvaltıya götür. Valla utanmadan bir de boğazda kahvaltıyı istersin sen. Ya Jennifer Lopez'in kedisi istedim var hak ediyor. Bir maymunluk yapıyor videolarda, senin yaptığın bir poh da yok senin. Vallahi yazıklar olsun. Ha ben gidiyorum. Ha, bütün ev senin olsun. Yürü.